Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Asalet Calışkan. Bugün sizlerle şöyle çok güzel bir kurbağa bere yapacağız arkadaşlar. Yapımı çok kolay, tığ işi yapacağız. Ben kızım için hazırlayacağım, beş yaş için, ama videonun içerisinde bütün yaşlar için nasıl yapacağınızı tek tek anlatacağım ve tablo paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için yanınızda bir tane mezura kesinlikle bulundurmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi yapımı gerçekten çok kolay ve çok basit, çok da tatlı durdu. Ben yazlık bir iple hazırlayacağım. Sizler dilediğiniz iple hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi eğer hazırsanız yapımına başlayalım.
Hemen malzemelerimi göstereyim arkadaşlar size. Ben bahar ve yaz aylarında da çok rahat kullanabileceği bir model olduğu için yüzde yüz koton iple öreceğim arkadaşlar. Terletmez, rahatça kullanabilir. Bebek ipine yakın ama daha kalın bir ip arkadaşlar. Kalınlık olarak elimdeki ip. Böyle yeşil bir renk kullanmak istedim. Sizler dilediğiniz renk yine yapabilirsiniz. Bir miktar beyaz ve siyaha ihtiyacımız olacak burada. Bir de çok az miktar pembeye. Dediğim gibi benim ipim biraz kalın arkadaşlar. O yüzden tığ numaramı da biraz kalın tuttum. üç buçuk numara. Bir de yanınızda bir mezura olsun arkadaşlar. Diğer yaşlar için de ölçü vereceğim çünkü. Ölçerek yapabilirsiniz. Şimdi yapımına başlayalım.
Şimdi ipi parmağıma doladım. Daha sonra yanındaki parmağı iki kere doluyorum arkadaşlar. Sihirli halka yapacağız burada. Tığımı buradan battım. İpimi alıyorum ve üç tane zincir çekiyorum. Benim ipim biraz kalın arkadaşlar. Eğer sizin ipiniz ince ise iki tane çekin burayı. Şimdi tığıma ipimi doluyorum. Trabzan yapacağım. Batıyorum sihirli halkamın içerisine. Alıyorum ipimi, iki kere de işliyorum. Alıyorum ipimi, battım. İki kere de işledim. Bu ikili trabzan arkadaşlar. Sihirli halkanın içerisine ikili trabzanla toplam on bir tane yapıyoruz. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi ipimi çekiyorum.
İlk yaptığım, çektiğim üç tane zincirin tepesine batıyorum arkadaşlar. Birleştirme yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şimdi şu arkadaki kısa ipimi de beraberinde yürüteceğim. Tekrar tığıma ipimi aldım. Trabzanımın tepesine batıyorum. Bu battığım yere iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındaki trabzana da yine aynı şekilde iki tane ikili trabzan yapıyorum. Her trabzanımın tepesine iki kere batmak üzere ikili trabzan yapıyoruz. yirmi, yirmi iki tane trabzanımız olacak arkadaşlar. Sesim biraz bozuk gelebilir. Kusura bakmayın, biraz rahatsızım. Her trabzana çift batarak sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna geldik. Şimdi yine çektiğimiz zincirin tepesine batıyoruz. Birleştirmemi yapıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum. Bu sırada arkadaşlar tek ikili trabzanla başlıyoruz. Hemen dibine, dibine e, tek trabzanımı yaptım. Yanına iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar sıra sonuna kadar. Geldik sıra sonuna. Şimdi yine zincirlerimin tepesine batıyorum. Birleştirdim. üç tane zincirimi çektim. Bu sırada iki tane tek, bir tane çift batıyorum. iki tane tek tek battım. Şimdi bir tane çift yapıyorum. Yani aynı yere iki kere trabzan yapıyorum.
Bu şekilde yapıp sıra sonuna kadar gelelim. Arkadaşlar burada yine zincirimizin tepe kısmına birleştiriyoruz. üç tane zincirimi çekiyorum. Tığıma ipimi aldım. Yine trabzanımın tepesine batıyorum. bir, yanındakine batıyorum. iki, onun yanındakine batıyorum. üç. üç tane tek yaptık. Dördüncüsüne çift batıyorum. Yani dördüncü trabzanımın tepesine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Dediğim gibi benim ipim biraz kalın arkadaşlar. O yüzden e, hem çabuk ilerleyecek hem daha e, kısa sürede bitecek. Eğer ipiniz ince ise ona göre de biraz sonra zaten tablo paylaşacağım sizinle. O tablodan yararlanabilirsiniz. Eğer çocuğunuz yanınızdaysa başını ölçerek de yapabilirsiniz. Yanınızda olmayan birine yapacaksanız da dediğim gibi tabloyu paylaşacağım. Tablodan yararlanabilirsiniz. Yazın kullanacağım için çok da sıkı örmeyeceğim ben. Evet. Bu sırayı da üç tek bir çift olarak tamamlayıp gelelim. Evet, geldik şimdi sıra sonuna arkadaşlar. Yine zincirimin tepesine batıyorum. Birleştiriyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Bakın hemen buraya dibine tekrar batarak sırama başlıyorum. Bu sırada da dört tek, dört tane tek, bir tane çift yapacağız arkadaşlar. iki, üç ve dört. Beşinciye çift batıyorum. Şimdi bu şekilde arkadaşlar ben beş tek bir çift, altı tek bir çift olarak da öreceğim. Yani bu sıradan sonra iki sıra daha arttırma yapacağım arkadaşlar. Şimdi size beden tablosu paylaşacağım burada. Ekrana yansıttım. Buradan ekran görüntüsü alabilirsiniz arkadaşlar. Aldıktan sonra nasıl ölçeceğiz? Hemen şu şekilde örgünüzü ikiye katlayın.
Bakın tepeden mesela şu an altı santim olmuş burası. Şöyle yakınlaştırayım. Böylemesine de kaç santim olmuş hemen bakıyorum. on beş santim olmuş. Yani yükseklik olarak burayı ölçeceğiz. Baş çevresi olarak mesela e, kırk iki santim diyor. Şurası kırk iki santimde yirmi bir santim olması lazım. Açtığımız zaman kırk iki santime denk gelmiş olması lazım. Bu şekilde tablodan faydalanabilirsiniz. Ben dediğim gibi şimdi beş tek bir çift, altı tek bir çift yapacağım. Daha sonra ölçeceğim. Yeterliyse e, devam edeceğiz başka bir model uygulayarak. Yeterli değilse yine arttırmamı yapacağım. Bunu sizinle paylaşacağım arkadaşlar biraz sonra. Dediğim gibi yapıp gelelim. Şu an dört tek bir çiftteyiz. Bundan sonra beş tek bir çift, altı tek bir çift, daha büyük yapacaksanız yedi tek bir çift olarak devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ama ölçün e, çok da büyük olmasın, sökmeniz gerekebilir yoksa. Bu şekilde yapalım. Arttırmamızı yaptıktan sonra düz sıralara geçmeden tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yedi tek bir çiftimi de yaptım geldim. Bu benim için yeterli bir genişlik oldu arkadaşlar. Hemen sizlere de ölçüp gösteriyorum şu şekilde. Pardon, yanlış yerden ölçtüm. Evet. yirmi yedi yirmi sekiz arası bir santim, yani e, açtığımız zaman elli dört elli dört buçuk santime denk geliyor arkadaşlar. Şimdi bu buradan sonrasını düz bir şekilde işleyeceğiz. Nasıl? Hiçbir arttırma, eksiltme yapmayacağız. Her trabzanın tepesine bir tane batacağız arkadaşlar. İpim doğal pamuklu bir ip olduğu için katlarına çabuk ayrılıyor. Bu şekilde her trabzana bir kere batıyoruz. Peki bunu ne kadar yapacağız? Yine e, verdiğim tabloda yükseklik vardı arkadaşlar. Az önce de göstermiştim. Yükseklik kaç santim diyorsa o kadar yapacağız. Benim için yükseklik beş yaşa kadar on sekiz yirmi santim arası diyor. E, ben e, bunu on sekiz santim yapacağım. Çünkü biliyorsunuz ki bu e, şapkanın alt kısmı da var. Orayı da yine yapacağız beraber.
Şimdi bakalım kaç santim olmuş? on bir, on bir buçuk santim olmuş arkadaşlar. Yani on sekiz on dokuz arası, e, santim olana kadar işlemeye devam edeceğim şapkamı. Hemen o kadar işleyip gelelim arkadaşlar. Daha sonra alt kısmına devam edelim. Evet arkadaşlar, bitirdik. Şimdi yükseklik kısmını bitirdim. Yeterli uzunluğa geldim. Şimdi alt kısımdaki fırfır yerini yapacağız. Videonun başında da görmüştünüz modeli zaten. üç tane zincirimi çektim yine. Şimdi buraya batıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane trabzanımı yaptım. Pardon, üç tane trabzanımı yaptım. Dördüncüye çift batıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncüye çift batıyorum. üç trabzan, üç tek trabzan yapıyorum. Bir çift trabzan yapıyorum. Yani üç tane trabzan, üç tek, bir çift arkadaşlar. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dördüncüsüne çift battım. Yani dört tane tek, bir tane çift yapıyoruz arkadaşlar. Bütün sırayı bu şekilde tamamlayacağız. bir, iki, üç, dördüncüsüne çift batıyoruz. Az önce dört tek bir çift dedim galiba. Yanlış söyledim. üç tek bir çift arkadaşlar. bir, iki, üç, dördüncüsüne çift batıyorum.
Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Bir sonraki sırada sayılarımız değişecek. Evet, bitirdik şimdi o sıramı. Şimdi burada arkadaşlar arttırmalarımızı biraz daha sıklaştıracağız. Nasıl yapacağız? Burada da yine üç tane zincir çektim. İlk trabzan tepesine battım. Yanındakine de batıyorum ve arttırmamı yapıyorum. iki tane tek yapıyorum. Üçüncüsüne çift batıyorum. iki tane tek yapıyorum. Üçüncüsüne çift batıyorum. iki tane tek yapıyorum. Üçüncüsüne çift batıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde işleyip gelelim arkadaşlar. Evet, bu sıramızı da yaptık arkadaşlar. Şimdi yine arttırma yapacağımız bir sıra daha var. E, bu sırada da yine iki, iki tane trabzan, bir tane arttır yapacağız. Yani bir, iki trabzan yaptık. Ayrı ayrı trabzan tepelerine. Üçüncüye çift batıyoruz. Aynı şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz arkadaşlar. Arttırmalarımız daha bitmedi. Daha devam edeceğiz. Bu sıramızı tamamlayalım, gelelim. Evet, şimdi bir sıra daha arttırmamızı yapacağız arkadaşlar. Bu sıramızı bitirdik. Bakın şimdiden böyle pile pile oldu zaten. Eğer bu pileleri daha sık olmasını istiyorsanız bu sıraları mesela bir tek bir çift şeklinde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama o zaman çok dalgalı olacak. Hoş gözükeceğini zannetmiyorum. Yine de sizin zevkinize kalmış. Şimdi son arttırma sıramı yapacağım. Yine bu sırada da bir önceki sıra gibi iki tane tek, bir tane çift yapıyorum. İki tane tek yaptım. Bir tane çift yapıyorum. Bir, iki tek, Bir çift. Sıra sonuna kadar devam edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, daha bu sırada daha da böyle filelenmesini isterseniz iki tek bir çift yapıyoruz ya, aralarda e, mesela bir tek bir çift olarak da devam edebilirsiniz arkadaşlar. Büyük ihtimal bu benim son arttırma sıram olacak. Bu sıramızı da bu sıramı da ben bu şekilde tamamlayıp geleceğim. Evet, şapkamız bitti arkadaşlar. Alt kısmı sadece süslemelerimiz kaldı. Bu şekilde tamamladık. Şimdi gözlerini ve ağzını falan işlemelerini göstereceğiz. O bölüme geçiyoruz şimdi. Evet, geldik süslemelerimize arkadaşlar. Şimdi şu şekilde paylaşacağım. Ben gözlerimi işledim. Burada başlangıç kısmında yaptığımız gibi e, sihirli halka yaptım. Sihirli halkanın içerisine sekiz e, pardon on tane e, ikili trabzan yaptım. on tane ikili trabzan yaptım. Bir sonraki sırada beyazla devam ettim. Beyazla da hepsine çift battım arkadaşlar. yirmi tane trabzanımız oldu. Bir sonraki sırada arkadaşlar e, bir tek bir çift, bir tek bir çift yaparak tamamladım. Daha sonra şu şekilde bir tane daha arkası için bir parça ördüm arkadaşlar. Hemen birleştireyim. Bunu da komple yeşil renk ördüm arkadaşlar. Şu şekilde komple yeşil renk ördüm. Şimdi bu iki parçayı birbirine birleştireceğiz. Şu şekilde ters yüzeyleri birbirine bakacak şekilde birleştireceğim. Trabzanın tepesine batıyorum diğer parçadaki. Pardon, şu şekilde. Şimdi bir zincir çektim. Trabzanın tepesine battım. Daha sonra bu parçanın trabzanın tepesine batıyorum. Dikkat edin, atlama yapmayın. Çünkü ikisinin de sayısı eşit olduğu için denk gelmesi lazım. Bu şekilde biraz birleştirmemizi yapıyoruz arkadaşlar. İçine çok çok az, ben çok az koydum. Hani sizler dilerseniz e, çok da koyabilirsiniz tabii ama ağır olabilir bu sefer. Çok çok az elyaf koydum. Bu şekilde dikerken mesela şöyle koyuyorum. Birleştirmeye devam ediyorum.
Sıra başındaki birleştirme yaptığımız işlem gibi arkadaşlar. Bunu bu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi şurayı anlatmak istiyorum sizlere. Yine aynı şekilde sihirli halka yaptım. Sihirli halkanın içerisine on iki tane ikili trabzan yaptım arkadaşlar. iki tane bu şekilde parçamı ördüm ve karşılıklı diktim. Kaçıncı sıraya denk geldi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. dokuz ile onuncu sıralara denk geldi arkadaşlar. Diktim. Daha sonra bir sıra altından önce şöyle yan şeklinde e, dikiş attım. Daha sonra alt kısmını diktim. Daha sonra da şurayı diktim. Böyle bir ağız işlemesi yaptım arkadaşlar. Gözü de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. dört ile yedinci sıraların arasına diktim arkadaşlar gözümü. Burada da yine diğer gözümü de aynı şekilde karşısında denk gelecek şekilde dikeceğim arkadaşlar. Bakın alt kısmı da bu şekilde oldu. Dalgalı dalgalı. Şimdi diğer gözümü de birleştirip dikeceğim. Son halini tekrar sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, sonuç bu şekilde. Beremiz bitti. Ben dediğim gibi yazlık bir iple ördüm. yüzde yüz koton bir iple ördüm. Yazında çok rahat, baharda e, çok rahat kullanabilir. Küçük bir de çanta yapılışı paylaşacağım arkadaşlar. Böyle e, kurbağalı paylaşacağım ben yine. Instagram adresim asaletin alt tire hobileri arkadaşlar. Beni oradan da takip ederseniz diğer modellerime de göz atmış olursunuz. Bazen sipariş için yorumlarda yazan arkadaşlarım oluyor. Her model için değil ama bazı modeller için zaman zaman sipariş alıyorum arkadaşlar. Yine sipariş durumlarında Instagram'dan yazarsanız yardımcı olurum. Bugünkü modelimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.